Gündem programının konuğu Gümüşova AK Parti Belediye Başkan Adayı Kenan Sübekçioğlu. Evet başkanım, önce hoş geldiniz. Bizleri burada ağırladığınız için de sizlere de teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Başkanım isterseniz tabii ki bu yayınımız sadece Gümüşova'da değil, Türkiye genelinde olduğu için de önce bir izleyicilerimiz sizleri bir tanısın.
Memnuniyetle. Ben Kenan Sübekci. Gümüşovalı bir ailenin çocuğu olarak 1979 İstanbul doğumluyum. İlk orta öğretimi, lise eğitimi İstanbul'da tamamladıktan sonra Abant İzzet Baysal Üniversitesi Elektrik Bölümü ve Anadolu Üniversitesi Çalışma Ekonomisi bölümlerini bitirdim. 99 yılında İstanbul'da IT sektöründe profesyonel iş hayatına başladım. Teknik personel olarak başladığım IT sektöründe Türkiye Yaygın Servis Müdürlüğü, daha sonra Kafein Yazılım firmasında da yönetim kurulu üyesi ve şu anda hala devam etmekte olduğum IT İdari İşler Satın Almadan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak çalışmalarıma devam ediyorum. 2008 yılından beri de Gümüşova'da aktif olarak inşaat sektöründe faaliyet gösteriyorum. Gümüşova'da küçük çaplı inşaatlar yapıyorum. Şu anda 100'ün üzerinde konut yapmış durumdayım. Aynı zamanda da 2019 yılında siyasi kariyerimde bir Gümüşova'da daha iyi hizmet edebilmek adına çalışmalar başladık. 2019 yılında meclis üyesi oldum ve 2019'dan bu döneme kadar da Gümüşova'yı daha yakından, eksiklerini daha yakından görme fırsatını elde ettim. Şimdi de inşallah AK Parti Gümüşova Belediye Başkanı olarak Gümüşova'ya hizmet etmek istiyorum. Siyasi Gümüşova ile ilgili çalışmalarım böyle.
Evet başkanım, zaten hizmetleriniz zaten içindesiniz.
Evet, evet.
O yönden dolayı insanlar zaten sizleri biliyor. Burada hakikaten Bayram Başkan'la beraber uyum içinde çalışarak başkan yardımcılara kadar burada gelerek tabii ki insanların buradaki bazı şeylerine dokunuşlar mutlaka yapmışsınızdır. Evet başkanım, yani aday adaylık süresi AK Parti'de uzun geçti.
Evet.
Peki bu süreçte nasıl geçti? Artı meclisinizi başkanım sizin istediğiniz gibi oluştu mu?
Şöyle, AK Parti'deki aday adaylık süreci evet uzun geçti ama aslında bu biz diğer aday arkadaşlarımızla birbirimizi kenetlenme fırsatı sağladı. Şu anda meclisimde aday adayı olan arkadaşlarımdan 3 kişi birlikte aynı meclisteyiz. Birlikte çok güzel bir ekip oluşturduk. Gümüşova'nın eksiklerini bilen, bu doğrultuda neleri yapmamız gerektiğini tespit etmiş arkadaşlarımla birlikte çok güzel bir ekibimiz var. Bu ekip Gümüşova'nın önümüzdeki 5 yılında Gümüşova'ya hizmet etme aşkıyla yola çıktı. Bu geçtiğimiz yılların tecrübesiyle de Gümüşova'nın eksiklerini biz hepsini tespit ettik. Allah'ın izniyle de bu önümüzdeki süreçte bu hizmetleri hemşehrilerimize sağlayacağız.
Gümüşova'mız çok hızlı gelişen bir ilçe.
Evet.
Dolayısıyla organizede güncel rakamlarda 4500 çalışan sayısı, personel sayısına ulaşmış durumda. Bu önümüzdeki 5 yıl içerisinde de bu sayının 10 binler mertebesine çıkması hedefleniyor. Dolayısıyla bizim bununla ilgili tedbirleri şimdiden alıyor, şimdiden buna göre ilçemizi şekillendiriyor olmamız lazım.
Evet.
Bizim ilçemizin iki tane kalkınma planı var. Bir tanesi organize, bir tanesi de üniversite. İnşallah organizemiz Düzce'nin en gözde organizelerinden bir tanesi olma yolunda ilerliyor. Biz de inşallah elimizden gelen destekle, bütün çalışmalarımızla bu süreçte üniversitemizi, yeni kampüs alanımız var. Bizim güneyde organizemiz, kuzeyde de o üniversitemiz olacak.
Evet.
Dolayısıyla şehir merkezimiz iki hareketli dinamiklerin ortasında bir çarkın arasında, o da kendi dişlerini döndürerek esnafımızı hareketlendirmeyi düşünüyoruz. Üniversitede çok bizim en önem verdiğimiz prestijli politikalarımız, projelerimizden bir tanesi. Dolayısıyla biz üniversitemizi kurduktan sonra buraya bir öğrenci akışı, bir ticari hayatı, bir sosyal hayatı canlandıracak aktiviteler olacaktır.
Peki başkanım, üniversite zaten bir bölüm var herhalde burada.
Şöyle, bizim eski belediye binamızda doğru eğitim şartlarının sağlanamadığı, laboratuvarların olmadığı bir meslek yüksekokulumuz var.
Hangi bölüm? Evet. Eski belediye, evet.
Ama biz bunu daha çağdaş, daha modern, laboratuvarların olduğu, daha çok öğrencinin eğitimde birlikte hareket edebilecekleri, sosyal alanların olduğu daha büyük kapasiteli bir üniversite yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Bu da bizim buradaki organizenin ara eleman sıkıntısını çözecek bir proje aynı zamanda.
Evet.
Çünkü çok ciddi organizede istihdamla ilgili, personelle ilgili sıkıntılar yaşıyor sanayicilerimiz.
Sıkıntılar var, evet.
Biz bunlara bir nebze olsun ışık tutacağız. Onların bu sıkıntısını gidermek için elimizden geleni yapacağız. Aynı zamanda da ilçe esnafımızın burada ticari hayatında faal bir şekilde desteklemeye çalışacağız. Bununla birlikte bizim sosyal alanlarda da çalışmalarımız olacak. Bizim Fatih Mahallemizde eski mezarlık dediğimiz bir alan var.
Yazarlık, evet orada.
Orası 11 dönümlük bir arazi. O arazinin üzerine bir gençlik merkezi projemiz var. Bununla da ilgili ben geçen hafta Sayın Bakanımız geldiğinde bizzat kendim dosyayı teslim ettim. Bununla ilgili görüşmelerimizi yaptık. İnşallah belediye başkanı halkımızın desteğiyle seçildikten sonra da bu projemizi çok hızlı bir şekilde yapacağımızın sözünü aldık. Dolayısıyla Fatih Mahallemizde de bizim böyle bir projemiz var. Burada içerisinde iki tane futbol sahasının, bir basketbol sahasının, içerisinde yürüyüş yollarının olduğu, gençlerin spor yapabildiği, tiyatro salonu ve konferans salonunun olduğu bir gençlik merkezi. Dolayısıyla bizim Fatih Mahallemizde de burayı gençlik merkezine entegre ederek Gümüşova bir bütün olarak Kapsayacak şekilde geliştirip bütün her noktada elimizin değmediği oradaki vatandaşlarımızın da her türlü imkandan yararlanabildiği bir metropol haline getirmeyi düşünüyoruz.
Peki başkanım, yani orası kaç dönüm böyle, yani bu tesisleri sığdırabilecek kapasite 11 dönüm.
11 dönüm, 11 dönüm bir arazi.
Evet.
Dolayısıyla çok büyük bir ara o anlamda gençlik merkezi için ve çok güzel.
Evet.
Zaten bizim sosyal alanlara çok ihtiyacımız var.
Evet.
Biz bunları geliştirmek için elimizden geldiğince çaba sarf edeceğiz. Bizim bir de küçük sanayi projemiz var. Bu küçük sanayi projemizde de D100 karayoluna paralel organize sanayi ile bağlantılı bir küçük sanayi kurmak istiyoruz. Burada da merkezde bulunan küçük sanayi esnafımızı orada toparlayıp onların yerine çıkacak yeni boş dükkanları da farklı sektörlerdeki esnaf kardeşlerimize inşallah oralarda ticarete başlarlar ve ilçemizdeki ticari renklilik artmış olacak.
Peki başkanım, küçük sanayi dediniz. Küçük sanayi sitesinin yer var mı belediyenin, yoksa istimlak mı?
Var. Şöyle küçük sanayi sitesi, küçük sanayi sitesi için ayrılmış bir alan var. Hemen D100 karayolunun kenarında ve organizeyle direkt bağlantı kurulabilecek şekilde yolu olan bir yer.
Evet.
Burayı da biz organizeye entegre edip organizenin sanayi esnafından ihtiyacı olan ticaret yapmak isteyen arkadaşlarımızı orada şekillendirip şu anda binalarımızın altında bu esnaf kardeşlerimiz. Bunları da oraya taşıyarak binaların altındaki rahatsızlıklarını istedikleri saatlerde çalışıp istedikleri kadar ekmeklerini kazanabilecekleri bir çalışma yürüteceğiz.
Peki başkanım, bir de şu var. Tabii ki organize sanayinin burada olması çok iyi. Ama şimdi ben mesela biz geziyoruz devamlı Düzce'de. Şimdi bakıyoruz otellerde organizeden gelenler, kalanlar var. Şimdi oradaki şikayet de işte Gümüşova'da konaklama yeri olmadığı için, Cuma yerinde konaklama yerleri olmadığı için Düzce'ye devamlı geliyorlar. Bununla ilgili bir çalışma yapacak mısınız başkanım?
Şöyle, bizim şu anda sosyal olarak gerçekten organizeden yararlanamadığımız için bir orada geri kalmışlığımız oldu.
Evet başkanım.
Biz inşallah, evet, inşallah biz bununla ilgili sözümüzü siyasi büyüklerimizden aldık.
Hatta yönetimde de
İnşallah biz belediye başkanı olunca organize yönetiminden olacağımızın buradan sözünü verebilirim. Dolayısıyla biz organize yönetiminde olduğumuzda oranın ihtiyaçlarını, oranın dinamiklerinde neler gerektiğine göre ilçemizin şekillendirip, çünkü ilçemizde bizim sosyal ekonomik anlamda ve turizm anlamında yatırımlar yapılması gerekiyor.
tabii.
Bununla ilgili çalışmaları projelendirdik. İnşallah bu süreçte de bizim burada Organizedeki sanayicilerimize hitap edebilecek, sadece organizedeki sanayicilerimize değil, buraya dışarıdan gelen misafirlerimize de hitap edebilecek projelerle onların huzurunda Gümüşova'mızı şekillendireceğiz.
Evet.
Bizim Gümüşova'mız çok ciddi büyüyen bir ilçe.
Tabii başkanım.
Dışarıdan çok hızlı göç alan bir ilçe.
Evet.
Dolayısıyla bununla ilgili gerekli konut stoğumuzu, gerek sosyal alanları donatıp ilçemize ciddi anlamda çalışmalar yapacağız. Bizim mesela en çok gelen taleplerden bir tanesi de çalışan annelerimizin çocukları bırakabilecekleri kreş problemi. Bizim ilçemizde çok ciddi çalışan bir bayan nüfusumuz var.
Evet.
Bu nüfusu çocuklarına bırakabilecekleri alanlarımız maalesef bulunmuyor. Bunlara hitaben de bir kreş planlayıp anneler işe gittiklerini çocuklarını da buraya bırakabilecekler. Bizim diğer bir sıkıntılarımızdan bir tanesi de su maliyetlerimizin yüksek olması. Bununla da ilgili proje yaptık. Şu an artık yenilenebilir enerji diye güneş enerjisini biz ilçemize kazandırmak istiyoruz. Bununla ilgili projelerimizi başlattık. İnşallah Gümüşova Belediyesi evlerimize suyu dağıtabilmek için elektrik pompalarıyla evlerimize bu su dağıtılıyor. Bizim iki tane su kaynağımız var. Bunlar yüksek debilerle gelmediği için elektrik enerjisiyle pompalamak zorunda kalıyoruz. Bunun sebebi, buna istinaden de güneş enerjisi, bizim Şekerahmet Tepesi dediğimiz bir tepemiz var.
Evet.
Buraya güneş panelleri koyarak hem bu enerji sarfiyatımızı düşürmüş olacağız hem de belediyemize ekstra gelir elde etmiş olacağız. Ve önümüzdeki yıllarda bizim su ve yeşilin içerisinde susuz bir ilçe konumuna düşmemek için yeni su kaynakları temin etmek zorundayız. Çünkü nüfusumuz önümüzdeki 5 yıllarda belki çarpı 2 durumuna gelecek.
Daha Tabii başkanım, şimdi şu anda mesela organizede Namet'in yani olduğunu, bittiğini düşünürseniz 3000 kişi diyorlar, bilmiyorum yani nasıl olacak.
Evet. Doğru. Evet, doğru.
Yani o yüzden şimdi bu sefer ne oluyor? Orada da istihdam sağlanacağı için tabii mutlaka şimdi sade bu bölgede çünkü işçi fazla yok Gümüşova'da.
Doğru. Dışarıdan geliyor.
Hepsi evet mecbur dışarıdan gelecek. Onlara da tabii burada konaklama anlamında, onları burada barınma anlamında hakikaten nüfus da büyüyecek bu arada.
İşte o yüzden biz şimdi önümüzdeki yıllara şimdiden planlamalıyız ki bizim çocuklarımız ve bizim torunlarımız burada gelecekte sıkıntı yaşamamalı. Çünkü bizim iki tane su kaynağımız var. Bir tanesi Karadere, bir tanesi Hacı Kadirler'deki su sondaj pompası.
Evet.
Bunların kapasitesi belli. Belli bir nüfusun üzerine çıktıkça biz elimizde iki tane su kaynağıyla kalmak istemiyoruz. Biz bu su kaynaklarımıza ilave yeni su kaynakları projelerini başlatıp En azından biz bunun yolunu açalım. İleride çocuklarımız bununla ilgili sıkıntı yaşamasınlar diye düşünüyoruz.
Peki başkanım, arıtma tesisi var mı Gümüşova'da?
Gümüşova'mızın arıtma tesisi var ama dönem dönem bulanıklık olabiliyor.
Ama evet.
Sebebi de şu, arıtma tesisimiz devrede, arıtma tesisi çalışıyor. Fakat boruların içerisinde zamanla birikmiş bir çamur tortusu var.
Evet.
O boruların içerisinden geçen su o çamur tortusundan dolayı bazen bulanıklaşabiliyor. Bu zamanla yok olacak bir şey. Bu bir süreç aslında. Bu sürecinde yok çok yakın bir zamanda tamamlanıp o boruların içerisindeki temiz su gelen, artık temiz su gelen boruların içerisindeki çamurun da biteceğini düşünüyorum. Bizim bir de biliyorsunuz Çilimli'de pazar günü zannedersem bir havuzumuz açıldı. 4 ilçeye ortak yapılan bir yüzme havuzu açıldı. Oraya da biz gençlerimizi ve bayanları ücretsiz bir şekilde ring servisleri mantığıyla hafta sonu ya da hafta içi bayanlar günü olduğunda bayanların, hafta sonunda gençlerimizin oraya gidebilmesini sağlayacağız ki gençlerimiz kendilerine bir spor dalında bir vücudunun ve zihninin gelişebileceği şekilde bir spor dalında kendilerini geliştirebilsinler. Ben geçtiğimiz hafta burada bir kapalı spor salonumuzda orada gençlerimizi ziyaret ettiğimde küçük bir kardeşim Türkiye dördüncüsü olmuş. Biz bunlara destek vereceğiz ki gençlerimizin önü açılsın.
Evet.
Neden Gümüşova'mızdan bir olimpiyat şampiyonu çıkmasın? Biz bu niyetle bütün gücümüzle gençlerimizin, bayanların sosyal anlamda aktif çalışabilecekleri, sosyalleşebilecekleri, spor yapabilecekleri, sanatsal etkinlikler yapabileceği faaliyetleri sonuna kadar destekliyor olacağız. Sadece bu düşüncelerimiz gençler için değil, aynı zamanda büyüklerimiz için de, bizim çınar ağaçlarımız için de, dedelerimiz, babalarımız için de, onların da işte bakıma ihtiyaç olan büyüklerimizin belli günlerde ziyaretlerini yapıp ihtiyaçları konusunda elimizden gelen desteği sağlıyor olacağız.
Evet. Peki başkanım, tabii ki yeni projeleriniz de var. Yapacak olan yerleri bilmiyorum. Belediyenin yerlerini mi yapacaksınız? İstimlak mı yapacaksınız bilmiyorum ama peki belediyenin gelirlerini artırabilmek için ne gibi çalışmalarınız olacak başkanım? Şimdi şöyle yeni projeler mutlaka maliyet.
Şu, evet,
Şimdi maliyette de baktığınız zaman belediyenin de gelirleri olması lazım.
evet,
Şimdi burası ufak bir ilçe. Bilmiyorum yani su paraları gelir, yani emlak şeyleri bilmiyorum düzenli ödeniyor mu? Belediye mutlaka burada bir gelirlerini şey yapmak için de bu projeleri bunlardan sağlaması lazım.
doğru.
Yani bunların gelirlerini yükseltmek için ne gibi çalışma yapacaksınız başkanım?
Şöyle, biz organize yönetiminde zaten biz belediye olarak organizenin çöpünü, foseptiğini, harfiyatını ya da oradaki yapılacak imarla ilgili tadilat işlerinde yaparak, hatta belediye belki bir şirketleştirerek Gümüşova Belediyesi'nin çok ciddi gelir elde edeceğimizi düşünüyoruz. Çünkü burada bizim İlçemizde şu anda biz organizeden hiçbir şekilde yararlanamıyoruz. Sadece çalışan olarak bizim arkadaşlarımız oraya gidiyor, akşamleyin evine geliyor.
Evet.
Ama biz belediye olarak işte oranın çöpünü alıp, evet, oranın çöpünü alıp, oranın işte foseptiğinden, oranın suyundan, oranın farklı çalışmalarından belediyemize ve ilçemize katkı sağlayabilirsek biz bunları çok rahat bir şekilde başaracağımıza inanıyoruz.
Hiçbir gelir elde edemiyor. Evet. Evet. Bir de başkanım, şimdi burada nasıl diyeyim, mutlaka belediye tecrübeleriniz de var aynı zamanda. Bir yandan da projeler de var aynı zamanda. Peki belediyenin borcunu bilmiyorum, mutlaka hakimsinizdir de. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz başkanım?
Şöyle belediye bir şöyle söyleyeyim, ciddi anlamda bir sıkma politikasıyla şu anda ekonomisini düzeltmiş durumda. Dolayısıyla biz de bu ekonomiyi daha da ileri taşıyarak Gümüşova Belediye'mize yeni gelirler sağlayarak bir üst seviyeye çıkartıp elimizden geldiğince Gümüşova'mıza hizmet etmek istiyoruz. Şu anda belediyemiz çok iyi çalışır durumda.
İyi.
Dolayısıyla herhangi bir sıkıntısı yok. Biz de bunun üzerine daha ne katabiliriz? Gelirini artırabilecek yeni projelerle, yeni çalışmalarla belediyemizin yapacağı işlerde çok daha ileriye taşıyacağımızı düşünüyoruz. Çünkü ekibimizdeki arkadaşlar konusunda uzman arkadaşlar, yaptığı işleri bilen bilinçli insanlar.
Evet.
Biz bunu bir ekip olduk. Bu ekiple birlikte Gümüşova'ya hizmet etmek için yola çıktık. Bu bilinçle hemşehrilerimizin desteğini beklemek için yola çıktık.
Evet. Evet başkanım, aynı zamanda tabii organize de fabrikalar var. Bunlarla ilgili olarak otoban bağlantısı ile ilgili olarak ne düşünüyorsunuz başkanım?
Yani
Yani oraya bir otoban bağlantısı mutlaka olması lazım. Zaten projede de var. Bilmiyorum, siz bunu daha çabuklaşmak açısından.
ben şöyle resmi olmasa da ben otoban bağlantısı olacağını duydum ve çok kısa bir zamanda olacağını duydum.
Evet.
Bu bizim tabii ilçemizin marka değerini oluşturacaktır.
Tabii.
Dolayısıyla ben bu otoban bağlantısının çok kısa zamanda olacağına inanıyorum.
Peki başkanım, yani hiç onunla ilgili görüşmeler yaptınız mı başkanlık döneminizde?
Yaptım, yaptım. Dolayısıyla resmi bir şey olmadığı için net bir şey söyleyemem ama ben çok kısa zamanda otoban bağlantısının olacağına inanıyorum.
Peki başkanım, bir de Düzce'den geldiğimiz zaman Gümüşova'ya girerken yan yoldan giriyorsunuz mesela.
Evet.
Bununla ilgili olarak başkanım, yani güzel bir giriş Gümüşova'ya veyahut da farklı yerden bir giriş düşünülebilir mi?
Şöyle ilçemiz işte geçmişteki yapılan planlamayla ve karayollarının dalgıçlık projesiyle maalesef dar
Evet. Evet başkanım.
bir giriş kalmış durumda. Ama bunu işte Fatih Mahallesi'nden orada gelecek geniş bir ana yol halter yoluyla daha net bir de Gümüşova'nın gelişte İstanbul yönünden gelişte daha geniş bir yolla Çünkü bunlar zaman içerisinde olacak. Hatta orada biz şu anda Merkez Mahalle girişimizde bir bisiklet yolu yapıldı. O halterlerden gelecek yollarla Gümüşova'yı genişletmeye çalışıyoruz. Bizim bir de Hürriyet Caddemiz var.
Evet.
Fatih Mahallesi ile merkezi bağlayan caddemiz. Burasının da hızlı bir şekilde rehabilite edilip o yol üzerinde yürüyüş yolları, işte oradaki elektrik direklerinin yer altına alınıp o yol üzerindeki yürüyüş yollarının yapılması, insanların yürürken spor yapabileceği bir cazibe merkezi haline getireceğiz. Dolayısıyla o cadde üzerindeki de ticaret hayatı canlanmış olacak. Bu bize ne sağlayacak? İlçemizdeki insanların yürüyüş yapabildikleri, rahatlıkla alışveriş yapabildikleri bir ticaret cazibe merkezi haline gelecek. Çünkü ilçe nüfusumuz önümüzdeki 5 yıl içerisinde çarpı 2'lere ulaşılacağı tahmin ediliyor.
Evet.
Bununla ilgili biz yeni konut stokları yapacağız. Yeni yapılan caddelerimizde öyle güzel yerler yapmalıyız ki ileride bundan sonra çocuklarımız burada kentsel dönüşüme gerek kalsın diye düşünmesinler. Biz nasıl şu anda Safranbolu'ya ya da Amasra'ya sadece mimarisini, o güzellikleri görmek için gidiyoruz. İleride de diğer ilçelerden, diğer illerden bizim ilçemize, şu anda yeni gelişmekte olan bir ilçeyiz çünkü, bizim ilçemizi bu yönde ziyarete gelsinler diye düşünüyoruz.
Peki başkanım, TOKİ çalışması var mı?
TOKİ çalışması var. Mevcut TOKİ'mizin olduğu yere yeni bir TOKİ, her şey bitmiş, zemin etütleri yapılmış ve en kısa zamanda başlayacak.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalar bitti. O bölgeye TOKİ de yapılıyor olacak.
Peki başkanım, pazar yeri yerinde kalacak mı yoksa oraya bir projen yerinde kalacak?
Yok, pazar yerinde kalacak. Onun sadece geliştirilmesi yönünde. Çünkü oradaki pazar esnafımızın talepleri var. İşte etrafının rüzgardan ve yağmurdan korunmasıyla alakalı.
Evet.
Onun daha iyi geliştirilmesi konusunda çalışmalarımız olacak.
Peki başkanım, bir de şehire girdiğin zaman sağlı sollu araçlar var. Şehir trafiği çok şey burada. Sıkışık vaziyette.
Sıkışık kalıyor.
Yani burada girişi işte arabaları kaldırıp da buradan tek yapıp da tek yön yapıp da öbür taraftan çıkış o şekilde. Çünkü bakıyorum ben mesela esnaflar da şikayetçi, bazı esnaflar.
Sıkışık, evet.
Bununla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz başkanım, trafikle ilgili şehir?
Şehir içerisinde bir yapılaşma stoğumuz oturmuş durumda. Biz bu mevcut durumu nasıl daha iyi geliştirebiliriz diye çalışmalarımızı yaptık. İnşallah şehir içerisindeki mevcut trafik akışımızı çok bozmadan ama insanları rahatlatacak şekilde şehir içi yapılaşmamızı rehabilite edeceğiz. Bununla ilgili projelerimizi yaptık. Arkadaşlarımızla ve mevcut esnaflarla bir anket yaparak, onların isteğini göz önüne alarak birlikte ortak karar vereceğiz. Bununla da ilgili seçimden sonra inşallah çok hızlı bir şekilde çalışmalarımızı yapacağız.
Evet. <clears throat> Tabii ki başkanım, Gümüşova aynı zamanda futbol takımı da var.
Evet.
Spor takımı ile ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Yani biz spor ve sporcuların zaten çok iyi, bol olduğu bir ilçeyiz. Dolayısıyla sporu sadece de mevcut takımımız Gümüşova Belediyesporu değil, alttan yetecek altyapıdaki gençlerimizi de destekleyeceğiz ki biz bundan sonra ilçemizi üniversite sanayi şehri ve sporda başarılı bir şehir olarak reklam gücümüz olsun istiyoruz. Çünkü bizim gençlerimiz sporla, sanatla, farklı işte istedikleri eğitimlerle desteklersek daha farklı bir ilçe konumuna geleceğiz. Çünkü sadece ilçemizin değil, diğer belki ilçelerinde en büyük sorunlarından bir tanesi uyuşturucu ve alkol.
Evet.
Biz bunu bu şekilde gençlerimizi doğru yerlere yönlendirerek, doğru işlerde başarılı kılmalarını sağlayarak bu kötü alışkanlıklardan kurtaracağımıza inanıyoruz. Birlikte biz daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz.
Evet. Peki <clears throat> başkanım, belediyenin bilmiyorum tabii siz daha iyi bilirsiniz. Yani araç durumu ne? İtfaiye yeterli mi? Malzeme yeterli mi?
Şöyle, biz onunla ilgili de gerekli görüşmelerimizi yaptık. İnşallah biz belediye başkanı olduktan sonra itfaiye ile ilgili çok ciddi bir çalışmalarımız olacak. Çünkü organizemiz gelişen bir organize ve büyüyen bir organize.
Tabii. Evet.
İtfaiye yönünde ciddi anlamda, hatta sözünü de aldım diyebilirim. İki tane itfaiye aracıyla bu stoğumuzu destekleyip mevcut araç parkurumuzu geliştireceğiz. Çalışmalarımıza göre yine belki işte kepçe ve kamyon stoğumuzu artırmamız gerekecek. Çünkü ilçemiz çok hızlı büyüyen bir ilçe.
Evet.
Bununla ilgili makine parkurumuzla ilgili genişletme kapsamlı çalışmaları yaptık. Analizlerimizi neyin eksiği olduğunu tespit ettik. Hızlı bir şekilde bu araç parkurumuzun gelişmesinde de çalışmalar yapacağız.
Peki başkanım, yani Gümüşova'ya bilmiyorum bir meydan düşünüyor musunuz? Gümüşova'nın bilmiyorum yani simgesi ne? Böyle bir Gümüşova'ya bir simge oluşturup böyle bir meydana o simgeyi oturtup böyle kalıcı bir şey düşünüyor musunuz başkanım?
Yani şöyle, bizim mevcut yerimizde böyle bir meydanımız henüz yok.
Var mı öyle projeleriniz? Evet.
Olması da merkezimizde çok mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla bunu yeni ticari ve sosyal hayata geliştirdiğimiz yeni açılmış yollar üzerinde böyle bir meydan oluşturulabilir. Çünkü bir Gümüşova çok hızlı büyüyen bir ilçe. Şu anda biz bunu şimdiden planlayıp buna göre dinamiklerini korursak, dolayısıyla koruduktan sonra anca böyle bir meydan çalışması yapılabilir. Ama şu anda maalesef böyle bizim bir meydanımız yok. Sadece Dalçın üzerinde Kent Parkı olduğu bir meydanımız var.
Evet. Orası.
Orası da zaten üzerinde bir ticari faaliyetin olamayacağı, karayollarıyla kısıtlanmış bir alan.
Karayolları tarafından. Evet. Evet.
Dolayısıyla burada böyle bir meydan yapması söz konusu, sadece orayı biz park olarak kullanabiliyoruz. O parkı ve sadece orası değil, diğer bizim ilçemizde 3 tane park var.
Bu parklarında yılın 12 ayı insanlarımızın hizmet alabildiği, kışın dahi orada çay içebildiği bir aktivitelerin olduğu sosyal alanları canlandırmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımızı yaptık. Zaten bir park, Ahmet Keskin Parkımız şu anda faaliyete başladı. İnşallah Ali Özbek Parkı ve Fatih Parkı'nı da aynı şekilde rehabilite edip insanlarımızın orada sosyalleşebildiği alanlar yaratacağız.
Peki başkanım, aklıma gelmişken de yani pazar yerini esas bir yere taşıyıp da o pazar yerinin olduğu yeri meydan da yapılabilir başkanım oraya.
Yani şöyle, orası şu anda oturmuş bir sistem. Pazar yerini taşıyabileceğimiz öyle bir alanımız yok.
Alan mı yok başkanım? Evet.
Şimdi şöyle bir şey de var. Bizim ilçemiz bir merkez düşün. Köylerimiz ahtapotun bacakları gibi. Hepsi bir yerde değil. Dolayısıyla bunu başka bir yere şu anda taşırsak diğer ilçelerimizdeki, diğer köylerimizdeki vatandaşlarımızın oraya ulaşımını da zorlaştırmış oluruz. Ama bu zaman içerisinde tabii nasıl şekillenir bilemem. Ama şu anda mevcut yerini rehabilite edip onun üzerindeki şeyleri daha iyi iyileştirip belki üzerine güneş enerjisi panelleriyle şekillendirip oranın enerjisinden de kendimize fayda sağlayabileceğimiz bir durumda.
Evet. Enerjisinde. Evet.
Biz artık ilçemizde güneş enerjisini, daha farklı enerji kaynaklarını kullanıp daha gelişmiş bir ilçe olmak istiyoruz. Bizim ilçemiz üniversite ve sanayi ilçesi olsun istiyoruz ki bizim vizyonumuzda birisinin aklına üniversite geldiğinde Gümüşova gelsin istiyoruz.
Evet.
Birisinin aklına organize sanayi dediğinde Gümüşova gelsin istiyoruz. Biz bu iki etkeni birleştirip ilçemizi geliştirmek istiyoruz.
Peki başkanım, şehirde kapalı sokak, kapalı bir meydan gibi, yani meydan demeyeyim de kapalı çarşı gibi böyle yürüme, insanların gidebileceği ailelerle o meydanda, daha doğrusu kapalı bir şeyde öyle bir şey yapma imkanı var mı başkanım?
Yok maalesef. Şöyle öyle bir şey imkanı var ama şöyle olabilir.
Öyle bir
Mesela Hürriyet Caddesi'ni biz öyle bir şeyde kapalı değil ama güzel
trafiğe kapatıp, evet.
ışıklandırılmış, insanların böyle sağlı sollu alışveriş yapabildiği bir cazibe merkezi haline getirmeyi istiyoruz. Çünkü orası gerçekten güzel bir caddemiz, düz bir caddemiz. Rahatlıkla insanların yürüyüş yapabildiği, alışveriş yapabildiği bir cadde olma potansiyeline sahip. Bunu da zaman içerisinde zaten birlikte istişare ederek çalışıyor olacağız arkadaşlarımla.
Evet. Evet başkanım, tabii ki programımızın sonuna geldik de buradan Gümüşovalılara neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, İnşallah 31 Mart seçimlerinde sizlerin desteğiyle AK Parti Gümüşova Belediyesi olarak, Gümüşova Belediye Başkanı olarak karşınıza çıkmak istiyorum. AK Parti Belediyeci'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu, çizmiş olduğu yoldan hizmet ve vizyonla sizlerin karşısında bir belediye başkanı olmak istiyorum. İnşallah sizlerin desteğini bekliyorum.
Evet başkanım, bilmiyorum, biz fazla şey yapamadık, sorular hazırlayamadık, bilmiyorum, fazla vaktinizi almamak için unuttuğunuz veyahut da açıklamak istediğiniz bir şey varsa da buyurun söyleyebilirsiniz başkanım.
Teşekkür ederim. Gayet başarılı oldu bence.
Evet.
Zaten broşürlerimizi ilçemizde arkadaşlarımız birlikte herkese dokunarak, hiç kimseyi ayrıştırmadan birlikte hep beraber Gümüşova'nın geleceği için çalışacağımızı bütün herkese söylemek istiyorum sizin huzurlarınızda. Bizler bir aileyiz. Gümüşova bir aile. Sevincimizi de, hüznümüzü de birlikte paylaşıyoruz.
Evet.
Biz biriz. Dolayısıyla biz bir olduktan sonra bizim aramıza hiç kimse giremez. Şu örneği veriyorum çoğu zaman. Yani şu elimi Gümüşova farz etseniz, her mahallesini bir parmağın farz etseniz, hangi parmağınıza bir şey bassa canınız yanmaz.
Evet.
Dolayısıyla biz bu zihniyetle yola çıktık. İnşallah hep beraber bunu başaracağımıza inanıyorum. Sizlerin huzurunda da söz veriyorum. Gümüşova'mızın geleceği için sonuna kadar çalışacağız.
Evet, biz de başkanım sizlere başarılar diliyoruz bu çıktığınız yolda. Bizde de burada ağırladığınız, vakit ayırdınız. Ondan dolayı da sizlere de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, gündem programımızın sonuna geldik. Tabii ki bugün AK Parti Gümüşova Belediye Başkan Adayı Kenan Sübekçi'yi burada ağırladık. Kendisi de sağ olsun yeni projelerini anlattı. Bizleri de burada ağırladı. Bir dahaki programa görüşmek üzere. İyi günler.